Ketebe Yayınları sunar. Terör koridoru da Deniz Koridoru da işte böyle çökertildi. Libya Akdeniz'deki savunma kalkanıdır. Çünkü Türkiye bu coğrafyanın jeopolitik aklıdır. Türklerin kardeşlik teklifini reddeden herkes kaybeder. Çünkü o hesaplaşmayı sadece Batı'yla yapmıştır. Gün gelecek Suudi Arabistan da Türkiye'den yardım isteyecek. İbrahim Karagül. Önce Irak'ın kuzeyinde Türkiye'ye karşı cephe açtılar. Sonra Suriye'nin kuzeyinde Türkiye'ye karşı cephe açtılar. Ardından bu iki cepheyi birleştirip terör koridoru planları hazırladılar. Bir harita çizmeye ve bu haritayı Türkiye içlerine genişletmeye kalkıştılar. Sinsi sinsi gizli gizli bu koridor için örgütler kurdular, örgütleri birleştirdiler. Bu amaca yönelik Türkiye içinde kamuoyu araçlarını harekete geçirdiler. Kobani benzeri psikolojik operasyonlar yaptılar. Türkiye'yi güneyden çevreliyorlardı. Türkiye'yi sadece Türkiye sandılar. O siyasi genetiği hesaplamadılar. Biz çözüm sürecini gerçekten barış sanıyorduk. Oysa bu cephenin içerideki ayağı olarak planlanmış. Irak işgaliyle Suriye Savaşı'yla çözüm süreci aynı planmış. Irak'ta, Suriye'de içeride ortamın olgunlaştığını düşündükleri an FETÖ üzerinden müdahale ettiler, bu ülkeye on beş Temmuz'u yaşattılar. Onlara göre plan tıkır tıkır işliyordu. Türkiye'nin bu planın önünde durmasına artık imkan yoktu. Çünkü onlar bu ülkeyi sadece Türkiye Cumhuriyeti sanıyorlardı. Selçuklu'yu, Osmanlı'yı yüzlerce yıllık siyasi birikimi hesaba katmamışlardı. İran sınırından Akdeniz'e kalın duvarlar öreceklerdi. Ne oldu? Hepsi suya düştü. İşte o genetik harekete geçti. Fırat Kalkanı'yla başlayan müdahaleler zinciri terör koridoru planlarını tamamen dağıttı. İran sınırından Akdeniz'e uzanan tampon bölge planları suya düştü. Onlar Türkiye ile Arap dünyası arasına kalın bir duvar öreceklerdi. Bu sadece güvenlik duvarı olmayacak, aynı zamanda demografik de bir duvar olacaktı. Hepsi suya düştü. Bölgenin ana dinamik gücünün Türkiye olduğunu, artık denklemin bunun üzerine kurulacağını görememişlerdi. Çevreleme planı. Karadan olmadı, denizden yapalım. Akdeniz'de boğulursunuz. Ama durmadılar. Hemen Doğu Akdeniz'de toplanmaya başladılar. Donanmalarını Akdeniz'in doğusuna taşımaya, Türkiye'yi buradan tehdit etmeye başladılar. Bu sefer çevreleme karadan değil denizden yapılıyordu. Doğu Akdeniz'den Ege'ye kadar birçok ülkenin içinde bulunduğu bir Türkiye karşıtı blok oluşturmaya kalkıştılar. İsrail'in doğalgaz kaynakları keşfi üzerinden Akdeniz'i paylaşmaya, Türkiye'yi dışarıda tutmaya kalkıştılar. Bu sefer deniz koridoru tampon bölgesi kuruyorlardı. Türkiye sadece donanmasıyla değil, sondaj gemileriyle de her alanda bu konsorsiyuma müdahil oldu. Bu müdahaleye kadar yaptıkları bütün anlaşma boşa çıkarıldı.
Onlar vurdukça Türkiye daha da uzaklara gitti. Akdeniz'in asıl gücünün Türkiye olduğu ortaya çıktı. Türkiye'siz hiçbir hesabın yapılamayacağı bir kez daha tescil edildi. İsrail, Mısır, Rum yönetimi, Yunanistan ve daha birçok ülke Türkiye'ye rağmen hiçbir şey yapamayacaktı. Akdeniz'de Ege adaları çevresinde gözdağı vermeler, tatbikatlar da boşa gidecekti. Atina'yı cesaretlendirip Türkiye'nin üzerine saldırtmalardan çıkacak tek sonuç Yunanistan'ın zararı olacaktı. Onlar Türkiye'yi çevrelemeye, durdurmaya çalıştıkça Türkiye çok daha uzağa gitti. Savunma hatlarını oralarda kurdu. Bu Irak'ta da böyle oldu, Suriye'de de böyle oldu, Akdeniz'de böyle oluyor. Yarın Ege Denizi'nde de böyle olacak. Atina birilerinin gazına gelirse başkaları adaları masaya sürer. Eğer Yunanistan, İsrail'in, Avrupa Birliği'nin, Mısır'ın gazına gelip Türkiye ile boy ölçüşmeye kalkışırsa bu ülkelerin kendisini bir terör örgütüne, bir araca, bir malzemeye dönüştürdüklerini görecektir. Eğer Atina bu ülkelerin gazına gelip adalar üzerinden Türkiye'yi sıkıştırmaya kalkışırsa çok geçmeden on iki ada meselesi Atina'nın aleyhine şeklinde masaya sürülecektir. İşte o zaman bu ülkelerin verdikleri gaz kadar Atina için yapacakları çok şeyleri olmayacağı görülecektir. Doğru cevabı şimdi de Libya'da veriyoruz. Bu jeopolitik akıldır. Türkiye kendisini Akdeniz'de durdurmaya çalışanlara en doğru cevabı Libya'dan veriyor şimdi. Türkiye'ye karşı önce Hafter'e oynadılar, olmadı. Akile Salih'e oynadılar, olmadı. Sisi'ye oynadılar, olmadı. NATO'yu harekete geçirmeye kalktılar, olmadı. Türkiye karşısında bir Arap bloku oluşturmaya kalktılar, olmadı. Arap Birliği'ni toplantıya çağırdılar. Hiçbiri olmadı, hiçbiri de olmayacak. Fransa'da gelse olmayacak, Rusya'da gelse olmayacak. Türkiye en büyük savunma hattını Libya'da kuracak. Bu ülkenin bölünmesine, paramparça edilmesine izin vermeyecek. Macron'un boş tehditleri. Yapabileceği bir şey yok. Fransa Cumhurbaşkanı Macron'un atıp tutmaları, Türkiye tehlikeli oyun oynuyor, izin vermeyeceği sözleri sadece blöf. Fransa sadece Akdeniz'de değil, Afrika'da da kaybedecek. Terör örgütlerinin arkasına sığınıp namuslu ülke rolü oynama dönemi geçti artık. Cezayir'de yüz binlerce insanın ölümüne imza atmış bir ülkenin sömürgeci geleneği sorgulanacak. Amerika Birleşik Devletleri ve Afrika'da ırkçı, köle taciri ve sömürgeci heykellerine yönelik saldırılar bir bilinç hareketidir. Fransa buradan da bir cevap alacak. Türkiye coğrafya gücüdür. Türkiye bir coğrafya gücüdür. Attığı her adım bu gücünü daha da pekiştiriyor. Suriye ve Irak'ın kuzeyinde, Akdeniz'de, Kuzey Afrika'da, Ege'de attığı adımlar çok ciddi jeopolitik akıl içeriyor. Atacağı adımlar da öyle olacaktır. Ve gün gelecek, Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin bütün Türkiye'ye yaptıklarına yönelik de bir şaşırtıcı çıkış olacaktır. Bir müdahale coğrafyası şekillenecektir.
Türklerin kardeşlik teklifini reddeden herkes kaybeder. Bugünün ve yarının dünyasında Türklerin kardeşlik teklifini reddeden kaybeder. Çünkü Türkler Müslüman olduktan sonra Müslüman bu coğrafyada kimin başı sıkışsa yardıma koşan tek millettir. Yüzyıllar boyunca Müslüman dünyayı birleştirip hesaplaşmayı sadece Batı'yla yapan tek millettir. Gün gelecek Suudi Arabistan da Türkiye'den yardım isteyecek. Bugün Türkiye bir coğrafya kardeşliğinin temellerini atmaya çalışıyor. Çünkü son yüzyılın kendisi dahil her ülkeye, her millete neler yaşattığını çok iyi bilir. Bu coğrafyada neler yaşandığını çok iyi bilir. Batı'nın yirmi birinci yüzyılı belki yirminci yüzyıldan daha da kötü yapmak istediğini çok iyi bilir. Bunlar etnik değil, siyasi, tarihi, kimlik, aidiyet meseleleridir. Şunu bir yere not edin. Gün gelecek Suudi Arabistan da Türkiye'den yardım isteyecek. Ketebe Yayınları sundu. İbrahim Karagül.